Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Masumiyet İnsani Yardım Derneği hayır sahiplerimiz, şükürler olsun. Sizlerden aldığımız emanetler doğrultusunda kardeşlerimize Ramazan-ı Şerif iftar sofralarında buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü iftar ikramımıza vesile olan hayırseverlerimiz, Rabbim Celle Celaluhu yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh hizmetinde kabul eylesin. Rabbim sizlere de sizin gibi ikram edenlerden eylesin inşallah. Rabbim cennette cemalini ikram eylesin, ihsan eylesin. Afrika Çat'tan hepinize selam olsun. Esselamu Aleyküm.
Kuşlar, sizin kadar hür olmaktı hayalim kuşlar. Sizin kadar hür olmaktı hayalim. Kuşlar, sizin kadar hür olmaktı hayalim kuşlar. Sizin kadar hür olmaktı hayalim. Güneşin doğduğu yerden güneşle birlikte doğmak, Kaf Dağları'nın arka.